Türkiye'de, son yıllarda döviz kurlarının ve enflasyon oranlarının artmasına bağlı olarak, dışarıda yiyip içmek, oldukça pahalı hale geldi. Uzun bir süredir yaşanmakta olan bu ekonomik sorun, çoğu vatandaşın, sosyal medyada, bu durumu sert şekilde eleştirmesine ve protesto etmesine neden oldu. Dışarıda bir şey yiyip içmenin, geçen seneye göre, çok daha pahalı hale geldiğini belirten sosyal medya kullanıcıları, bu durumun, sadece maliyetlerin yükselmesinden kaynaklanmadığını, aynı zamanda, fırsatçılık nedeniyle de, esnaf ve işletmecilerin, iğneden ipliğe kadar, her şeye zam yaptığını iddia ediyorlar. En basitinden, dışarıda bir esnaf lokantasında bile, karın doyurmak, kahve içmek yahut bir mekanda, bir şeyler atıştırmanın, bırakın geçen seneyi, birkaç ay öncesine göre bile, çok daha pahalı hale geldiğini belirten, sosyal medya kullanıcıları, bu duruma, acil önlem alınması gerektiğini söylüyorlar. Ekonomi uzmanları ise, bu sorunun, yapışkan enflasyon problemi nedeniyle, giderek şiddetini arttırabileceğini ve çok radikal önlemlerin, acilen hayata geçirilmesi gerektiğinin, altını çiziyorlar. Hem makro düzeyde, hem de mikro seviyede, çok ciddi ekonomik reformların yapılması gerektiğini belirten uzmanlar, bu sorunun, sanılandan çok daha ciddi bir problem olduğunu dile getiriyorlar. Bu denli fahiş düzeyde pahalılığa neden olan faktörlerin ortadan kaldırılması gerektiğini belirten ekonomi uzmanları, artık gıda ve meşrubat fiyatlarının baş edilemez noktaya doğru gittiğini ve gıdaların hem gramajının hem kalitesinin bariz şekilde düştüğünü de sözlerine ekliyorlar. Eskiden standart olan birçok alışkanlığın artık lüks haline geldiğini belirten birçok kişi, bu durumu sanal alemde sert şekilde eleştirmeye başladı. Kira, fatura, akaryakıt, elektronik eşya, araba, ev ve tatil fiyatlarının çok artmış olmasına alıştıklarını belirten birçok kullanıcı, temel ihtiyaç olan gıda ve içecek zamlarını ise kabul edemediklerini belirtiyor. Öte yandan, esnaf ve işletmeciler, bu zamları yapmayı kendilerinin de istemediğini, ancak bu duruma mecbur bırakıldıklarını dile getiriyorlar. Dükkan kiralarının çok arttığını, elektrik ve doğal gaz faturalarının ise fahiş düzeylere çıktığını belirten esnaf ve işletmeciler, güç bela ayakta durduklarını iddia ediyorlar. Çalışan personelin çoğunun asgari ücretle çalıştığını ve asgari ücrete zam yapılır yapılmaz, elemanları işten çıkarmamak için mecburen her şeye zam yaptıklarını dile getiren esnaf ve işletmeciler, gıda fiyatlarının çok artmasını da bu durumun sebebi olarak gösteriyorlar. Sözün özü, müşteriler, dışarıda bir şeyler yiyip içmenin aşırı pahalı hale gelmesinden esnaf ve işletmecileri sorumlu tutarken, esnaf ve işletmeciler ise enflasyon ve devalüasyona neden olan yanlış iktisat politikalarını zam furyasının sorumlusu olarak gösteriyorlar. Yani, Ankara'daki ekonomi yönetimi, yaşanan bu durumdan mesul tutuluyor. Kimin haklı, kimin haksız olduğu ise apayrı bir tartışma konusu.